Yerel seçimlerin gündem olmasıyla birlikte yerel dedikodular da başladı. <laughs> Sadece Manisa'da değil, Türkiye'nin her yerinde yerel seçim odaklı siyasi sohbetler kahvelerde, evlerde, kahve önlerinde, berberlerde, aklınızın alabileceği her yerde. <laughs> Mesela bugün bir yerde şahit oldum. Önemli, altı çizilecek önemli bir dedikodu ama. Ya da önemli bir varsayım ya da öyle olabilme ihtimalini şehrin konuşması için milletin diline pelesenk olsun diye o söyletiyi şehire yayan kim ola ki mesela. Şimdi Cengiz Ergün tabii Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda şu anda tek aday. Yani Cumhur İttifakı'nın tartışmasız adayı. Zira Türkiye'de de zaten tek Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunu söylemiştik. Söylemekten ziyade öyle. Şimdi böyle bir olay söz konusu. <laughs> Enteresan bir şey var. AK Partili Manisa'nın merkezinde bulunan sonradan olan iki tane ilçe. Birisi Şehzadeler, diğeri Yunus Emre. Yani konuşulan şu ki Cengiz Ergün ya Manisa'nın merkezinde beka söz konusu. <laughs> Şehrin, milletin, devletin bekası söz konusu. Oy kaybetmeyelim, belediyeleri kaybetmeyelim. Niye kaybetmeyelim? M H P'li aday olsun Şehzadeler'de de, Yunus Emre'de de AK Partililer M H P'li belediye başkan adaylarını desteklesinler. Manisa'nın merkezinde kesin kazanalım diyor. <laughs> Bak müthiş bir öneri. <laughs> Öyle bekadan söz konusu açılınca adam da bunu söylüyor. Yani daha önce Cengiz Ergün'ün milletvekili olabilme ihtimalini ya da olsun diye belediyeden feragat etsin, ayrılsın, milletvekili seçilsin diyen kimlerse şimdi Cengiz Ergün de bunun karşılığını veriyor. Diyor ki madem öyle görelim gücünüzü, tamam ittifakız ama gördünüz burada ne kadar oy kaybedildiğini. Yunus Emre'de ve Şehzadeler'de Millet İttifakı galip geldi ama yerelde bu işi bırakmayacağım diyor. İyi bir hamle. Tabii şehrin bekası için <laughs> önemli bir hamle. Yani adam diyor ki madem oy kaybetmeyeceğiz, ben Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin adaylığından kazandım mı? Kazandım. Burada Manisa'da merkezde geçen dönem sıkıntılı kazanıldı AK Partili belediyeler. Şimdi diye denildiğine göre <laughs> denildiğine göre Cengiz Ergün şöyle bir yaklaşımda bulunuyor. Ya haklı olabilir. Niye haklı olmasın? Adam diyor ki işi şansa bırakmayalım. Nasıl şansa bırakmayalım?
Yunus Emre'de, Şehzadeler'de iki belediye başkan adayı da M H P'li olsun. Yani ben seçerim. <laughs> Kim olduklarına ben karar veririm. Yani iki tane M H P'li belediye başkan adayı olsun. AK Partililer de bunu desteklesin, kesin kazanırız diyor. E ihtimal var mı? Cengiz Ergün siyaseti iyi görmeye başladı. Buradan yola çıkacak olursak olabilme ihtimali ne kadar doğru zaman içerisinde göreceğiz. Çünkü Cengiz Ergün gerçekten üç dönemdir belediye başkanlığı yapıyor. Siyasi dengeleri iyi tartmaya başladı. Yani daha önce buna bir milletvekili ol, <laughs> belediyeyi bırak diyenlere dedi ki bir dakika ya, sen de o zaman Manisa'nın merkezindeki iki tane belediyeyi bırak, ben kazanırım diyor yani. Akıllı bir siyaset, akıllı bir öneri, akıllıca bir dedikodu, akıllıca konuşulma, akıllıca bir atak. Ben olsam Cengiz Ergün'ün yerinde bu hamleyi genel merkeze götürürüm. Bak ben de buradan şehri dinleyen bir gazeteci olarak götür benim bu konuşmalarımı. Şehir bunu konuşuyor. Diyor ki şehirdekiler. Yani Manisa'nın merkezindeki iki tane belediye Şehzadelerle Yunus Emre M H P'li olursa kazanma ihtimali daha yüksek. Şehir bunu konuşuyor. Yani ben de bunu dile getireyim yani şehrin konuştuğunu. Bugün dedikodu olabilir ama şehir bunu konuşuyorsa demek ki ya geçen dönemde millet diyordu zaten AK Parti'ye vermeyeceğiz diyordu. AK Partililer diyordu bunu, ben bir yerimden çıkarmadım. Dediklerinde yaptılar. seksen bin oy kaybetti netice itibariyle. Ne dedi adamlar? Biz AK Partili milletvekillerine vermeyeceğiz. Çünkü milletvekilleri sıralamasını daha önce gördük. Bu dönem hadi neyse ne sahip çıktık dediler ama belediyede bunu ödettiriz diyorlar. Konuşulan bu. Ve AK Partililer AK Parti'ye oy vermedi, M H P'ye verdiler. O yüzden M H P'nin Ocak ayındaki kırk bin olan oyu bir anda ivme kazandı. yüz elli yüz altmış bine çıktı. Bakmayın siz, bir milletvekilinde kaldı. O da D'Hondt sistemine takıldı. Hallaç pamuğu gibi attı. Yani buradaki faktörler önemli. Geçen söyledim yani bu süreç içerisinde Cengiz Ergün feragat edecek olsa ben belediye başkanı adayı değilim diyecek olsa bile bu AK Parti'ye kalmaz. Kime kalır? Ali Uçak işte isim yaptı, marka yaptı. Dedi ki ben varım burada. Genel merkezine diyecek Cengiz Ergün yoksa M H P'li belediyeyi bırakmayız. O zaman Ali Uçak'la devam edelim der adamlar. Yani burada AK Partililer iştahını kabartıyor. Cengiz'in yerinde aman Cengiz olmasın AK Parti kazanır. Ya Manisa'nın merkezinde iki tane belediye adam talip. Sen ne diyorsun? <laughs> Öyle kolay mı bu işler yani? Cengiz bırakır mı size bu işi ya? Böyle bir şey başka bir videoda görüşelim.